Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Livetopia'ya gelen bir güncellemeyi çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Private Server'ımdayım. Nasıl Private Server aldınız dersiniz arkadaşlar. Private Server Robux almadım. Livetopia size bedavaya Private Server veriyor arkadaşlar. O yüzden Private Server bedavaya alabiliyorum. Evet, dediğim gibi yeni bir güncelleme daha gelmiş. En son yıl şey gelmişti. Birkaç yeni şeyler, araçlar. Aynı zamanda da şey gelmişti arkadaşlar. Luna Park güncellemesi gelmişti. Ve yeni araba gelmişti arkadaşlar. Bugün şimdi sizlerle birlikte yeni evi göstereceğim arkadaşlar. Yeni bir ev gelmiş. Şimdi orayı eve git, ev yapalım. Bakalım yeni evimiz nasılmış. Onu sizlerle birlikte keşfedeceğiz. Biliyorsunuz bir yeni ev daha gelmişti ama VIP evdi. Bu VIP ev olmadan normalden geldi. Gayet güzele benziyor. İlk defa sizlerle birlikte bakacağım eve. Burası garaj bölümü. Eve giriyoruz ki giriş çok iyi. Direkt bizi mutfak karşılıyor. Bir yemek salonu karşılıyor. Buradan garaja girilebiliyor. Ben girilemiyor sanmıştım. Güzel olmuş. Buradan arkasına çıkılabiliyor evin. Wow. Arkasında da var. Arkası da evin giriş yeri. Yani evde iki yerden de giriş yapabiliyorsunuz. 3 hatta. Evde asansör mü var? Şaka mı? Evde asansör var sanırım arkadaşlar. Burası bir yatak odası ki gayet güzel bir yatak odası. Ben müthişane sevdim. Banyomuz arkadaşlar, banyomuz asansör. Gerçekten mi? Arkadaşlar gerçekten asansör koymuş Brookhaven. Yine bir banyo. Bu ne? Gizli yer var mı burada? Yok. Kitaplık ve piyano. Bir piyano çalayım arkadaşlar. Piyanonun sesi gelmiyor. Önemli değil. Piyanonun sesi gelmiyor. Herhalde bir sıkıntı olmuştur. Burası oturma yerimiz. Bir üst kat daha var mı? Yok. Burası son kat. Burası çocuk odası bence arkadaşlar. Baksanıza. İki katlı yatak mı? Burası yatak mı? Evet, yatak. İki katlı yatak yapılmış. Burada da uyunuyor. Üst katta da uyunuyor. Burası çocuk odası. Sevdim. Başka güzel bir şey var mı diye bakıyorum. Başka bir güncelleme yok diye düşünüyorum arkadaşlar. Başka bir güncelleme getirmemiş Livetopia ama olsun. Gerçekten gayet güzel bir ev güncellemesiydi. Tabi bu ne? Yeni bir bu ne arkadaşlar? Bulamadım, neyse. Evet arkadaşlar, videom bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir güncelleme videosu çekmiştim. Birkaç saat önce bir video daha gelmişti. Belki saat midir tam bilmiyorum ama birkaç saat önce bir video daha gelmişti arkadaşlar. O videoda Brookhaven güncellemesiydi. Şimdi Livetopia güncellemesi çekiyorum arkadaşlar. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. 10 like, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 10 like gelse bu videoya devamı gelecek Livetopia'nın. Bu arada bir önceki videoda abone ve like istemedim. Siz anlamışsınızdır. Herkese teşekkürler izlediğiniz için. Görüşürüz.